Gene gelin! Noksani unutmayın! Her zaman bekliyorum. Bütün mutluluklar sizin olsun.
Kimdi o?
Kim?
Seni elimden alan adam. Sana kim dedim?
Tek bildiğim adının Kemal olduğu. Ailesi kimdir, neyin nesidir bilmiyorum. Sadece yaşantısından ensesi kalın birinin oğlu olduğunu sanıyorum. O kadar.
Niçin beni aldattın? Neden bana ihanet ettin?
Yalnızlık, geçim zorluğu, butik köşesinde çalışan işçi bir kız olmaktan bunaldığım anlardı. Karşıma çıktı. Günlerce peşimi bırakmadı. Nereye gitsem beni takip etti. İnsanı büyüleyecek bir yaşantısı vardı. Hele benim gibi kenar mahallede yaşayan bir kız için. Ancak rüyasında görebileceği bir hayat sürüyordu. Paranın onun için hiçbir değeri yoktu. Su gibi para harcıyordu. Hayallerimdeki yüzme havuzlu eve beni kavuşturacak sandığım bu adam bir anlık gafletimden istifade etti. Ama bu gaflet bana pahalıya mal oldu. Kirletilip sokağa atıldıktan sonra bir daha senin karşına çıkacak yüzüm olamazdı. Hele düşüp morfinman ve orospu olduktan sonra asla. Hayatımdan tamamen çekilmeye karar verdim. İlk önce mahalleyi terk ettim. O temiz insanların arasında yaşayamazdım. Sonra sana yazdığım mektupları azalttım. Beni unutmanı, benden nefret etmeni istiyordum. İşte hepsi bu kadar. Gerisini sen benden daha iyi biliyorsun. Yalnız bir şeyi iyi bilmeni istiyorum. Hayatta senden başka kimseyi sevmedim.
O Kemal denen adamı bulup, bu yaptıklarının hesabını ondan soracağım.
Farz et ki onu buldun, hesapta sordun. Bu neye yarar ki? Geçmişi geriye getirebilir mi? En iyisi olanları unutup herkesin kendi yolunda yaşamına devam etmesidir.
Sana onu bulacağım diyorum.
Ben de bulup da ne olacak diyorum. Dövecek misin? Öldürecek misin? Sonuç? Hapishane köşelerinde sürünmek. Belki de ipe çekilmek. Bu mu hesap sorma? Bu mu intikam? Yeter artık benim yüzümden çektiklerin. Bir an evvel hayatından çekilip sana daha fazla uğursuzluk getirmek istemiyorum.
Bir yere gidemezsin. Sana onu bulacağım diyorum.
Koskoca İstanbul'da onu nasıl bulursun?
Beraber bulacağız.
Beraber mi? Nasıl?
Kemal denilen o adamın gidebileceği, dolaşabileceği her yere beraber gideceğiz.
Ne zamana kadar?
Ölünceye kadar. Kimdi o adam?
Hangi adam?
Biraz önce havuz başında konuştuğun.
Ha, o mu? Her yakışıklı erkek gibi kendini Don Juan zanneden pis zamparanın biri.
Ne istiyordu senden?
Her erkeğin istediğini.
Seni daha evvel tanıyormuş gibi bir hali vardı.
Öyle mi? Ama ben onu tanımıyorum. Hem sıkıldım artık, eve dönmek istiyorum.
Giyin, yukarıda barda bekliyorum.
<laughs> Alem adamsın be. <laughs> Bir tane de anlatsana. Ha? Hadi hadi ha. <laughs> Herhalde artık beni hatırlamışsınızdır. Çünkü ben adınızın Zehra olduğunu hatırlayacak kadar sizi tanıdım.
Lütfen beni rahat bırakın. Daha önce de sizi tanımadığımı söyledim. Beni bir başkasıyla karıştırıyorsunuz.
Yanılıyorsunuz. Bu kadar güzel bir kadını bir başkasıyla karıştıracak kadar aptal değilim.
Çok haklısınız Kemal Bey.
Bir şey mi söylediniz?
Size mi?
Evet. Biraz önce Kemal diye adımla seslenen siz değil misiniz?
Demek adınız Kemal.
Evet. Eğer beğenmedinizse söyleyin, adımı değiştireyim.
Yok. Kemal adını çok severim.
Sizin sevmeniz önemli değil. Önemli olan bu güzel hanımın beğenmesi. Lafı çok uzattınız. İstediğiniz?
Haklısın.
Orhan yapma! Gel benimle! Yürü! Allah'ını seversen gel, gel!
Hemen can kurtaran arabasını çağırın ve polise bildirin.
Merak edilecek bir şey yok Sadık Bey. Oğlunuz biri tarafından biraz hırpalanmış. İcap eden tedavisi yapıldı. Birkaç gün içerisinde kendine gelir. Bırakalım uyusun.
Oğlumu kim bu hale getirir? Neden? Niçin?
Eğer elimi